Şenol Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Şenol Bey, şimdi Sinop merkezdeyiz. Karadeniz'in en uç kısmında profesyonel bir hizmetiniz var. Onur Hafriyat'ın genel çalışmalarını konuşmadan önce şahsınızı bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Ben e, bin dokuz yüz altmış Sinop doğumluyum. E, sektöre yaklaşık yirmi yıldan beri başladım. Değişik çok işlerde faaliyet gösterdim ama bu sektöre yirmi yıldan beri başladım.
Evet.
Onur Hafriyat olarak da on yıldan beri devam ediyorum.
Evet. Farklı ticaret işleriniz vardı.
Farklı çok değişik dallarda çalışma yaptım.
Hı hı. on yıldır da bu firma.
on yıldan beri de Onur Hafriyat'ın hem yetkilisiyim hem sahibiyim.
Evet, sahibisiniz. Gayet güzel. Şimdi Onur Hafriyat neler yapar öncelikle?
Onur Hafriyat e, il ve ilçelerde yaklaşık yerlerde işte e, bina yıkımları, e, harfiyat işleri, e, kanal gazı, e, belirli şeylerde makinayla, kamyonla olan işleri nakliyesi beraber yapıyoruz.
Hı hı. Yapabiliyorsunuz. Kimlere hizmet ediyorsunuz? Böyle resmi kurumlar mı, şahıslara mı?
Resmi kurumlarda ve şahıslarda da şey yapıyoruz. Kendimiz de iş alıyoruz. E, şeylerde dışarıdan gelen resmi kurumlara veya şeylerden müteahhitlere de çalışıyoruz.
Hı hı.
Evet.
Çalışabiliyorsunuz. Ağırlık, yıkım, e, inşaat harfiyatı ve kanal kazımları değil mi?
Yıkım, yeni harfiyat, nakliye, böyle şeyler, dolgu, kanal gazı, dolgu, böyle şeylerden şey yapıyoruz.
Evet. Ekipmanlarınızdan biraz bahsedelim. Bu araçların tabii çeşitli tonajları var, büyüklüğü var. Nasıl bir ekipmanınız var?
Ekipmanlarımız çevreye göre biraz e, nispeten iyidir. Yani çoğu şeyden iyidir.
Evet. Donanımlı yani.
Makine donanımlı, e, gerekli iş güvenliğimizi e, iş çınar güvenliğinden alıyoruz.
Hı hı. Sizde iş güvenliği önemli değil mi? Bu doğrultuda iş güvenliği uzmanlarınız mı var?
Tabii ki yani şimdi korkuyorsunuz. Tabii şey yapıyorsunuz, e, kazası şey, çok riskler yüksek.
Evet, evet.
Şimdi eskisi gibi değil. İşçinin yanında her şey. İşveren e, çok mağdur oluyor yani böyle şeyden. Korkuyoruz.
Siz de güvenlik önlemlerinizi alıyorsunuz.
Bıraksak bırakamıyoruz. Güven. Evet, alıyoruz. Gerekli yardımları, destekleri alıyoruz. Onlara göre hareket ediyoruz.
Onlar da şoförlerinize veya operatörlerinize eğitimler.
Tabii onlara belirli dönem dönem eğitim veriyorlar.
Evet.
Seminer düzenliyorlar. Onlar da çalışma yapıyor.
Gayet güzel.
Bizi de çağırıyorlar.
Siz de gidiyorsunuz.
Gerektiği zaman biz de gidiyoruz.
Peki. Şimdi e, ekipmanlar demişken onları biraz açalım. E, kaç aracımız var? Bunlar ne tip araçlar? Biraz onlardan bahsedelim.
Ee, şey olarak, makine olarak beş altı tane paletli makinemiz var. iki tane lastikli makinemiz var loader olarak.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, kamyonlarımız yedi tane kamyonumuz var. Bunun beş tanesi çift çeker.
Evet.
E, artık zamana ayak uydurmaya çalışıyoruz. Yani her şey eğer ayak uydur, evet, eğer ayak uyduramazsa bu işi yapamazsın.
Çağın gerektirdiği şekilde. Sektörde kalamazsınız.
Kaybedersin.
Siz de diyorsunuz biz her sene veya yıllar geçtikçe ekipmanlarımızı yeniliyoruz.
Ona ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Peki paletliler ağırlıkta hangi arazi koşullarında kullanıyorsunuz? Onları çekicilerle mi taşıyorsunuz bölgeye?
Evet, evet şeyler var. E, sal var veya işte tır var.
Dorse var.
Hı hı.
Ondan gidiyoruz zaten. Paletinin başka indirme gitme şansı yok.
Oraya indiriyorsunuz araç artık.
İndiriyoruz tekrar öbür araç gelip onu gideceği yere getiriyor.
Evet.
Orada işlemini yapıyor. Tekrar gerisi geri oraya teslim ediyor. Başka işe gidiyor oradan.
Gayet güzel. Peki şimdi anlaşmaları nasıl yapıyorsunuz? Ben bir konuk olarak size geldim. Bir inşaatımla ilgili bir temel kazısı istiyorum. Nasıl bir anlaşma yapıyorsunuz kendisiyle?
Yaptığın işe göre sözleşme yapıyoruz.
Evet.
Yani yapılacak işe göre metreküp veya işte şeye göre kanal metre, işte yıkımın şeyine göre, şekline göre, ona göre anlaşma yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Şekline göre anlaşmalar yapıyorsunuz. Bu e, çalışırken kullanılan mazot giderleri falan size mi ait, konuğa mı ait?
Tabii bize ait. Biz kimseye şey yapmıyoruz. Biz sadece yapacağımız işi yaparız. O bir taraftan anlaşma gereği nasıl ödemesi gerekiyorsa onu öder.
Evet. Sözleşmemizde neler varsa gayet güzel. Peki şimdi bölgesel olarak nereye kadar uzanıyor bu hizmetleriniz?
Bizim ekseriyet il ve ilçelerde ama zaman zaman da tecrübeli olduğumuz için Kastamonu, Çorum böyle şeylere de gidebiliyoruz.
Ha, gittiniz zaten, yapmışsınız oralarda çalışmalar.
Gidiyoruz. Evet.
Peki hizmet verirken şimdi bölgede yalnız değilsiniz.
Gidiyoruz.
Meslektaşlarınız var. Ee, sizi farklı kılan nedir? İnsanlar sizi niye tercih eder?
Biz farklı kılan, biz işimize sahip çıkmak, zamanında yapmak, zarar da ediyorsak o işi teslim etmek, önünde durmak olmaz.
Arkasında duruyoruz diyorsunuz. Bu da müşteri memnuniyetini ön plana çıkarıyor.
Memnuniyeti.
Peki şimdi bir teşekkür alalım. Güzel bir keyifli sohbetin sonunda sizi destekleyen, tercih eden müşterilerinize.
Şimdi zaten bizi e, bu konuma getiren, bizi destekleyen müşterilerimize tek teşekkür ederiz.
Evet.
E, devamını bile bekleriz. Başka bir şey yok.
Tabii şimdi bu da
Eğer bizden memnun kaldıysalar devamını bekleriz.
bu da önemli. Sonuçta bölgede bir hizmet yapıyorsunuz.
Evet.
Diyorsunuz bunlar memnuniyetle oluşuyor.
Evet.
Ee, bizi tercih eden, destekleyen herkese de teşekkür etmiş olalım. Peki ben size Şenol Bey, oğlunuz var. O yetişiyor yanınızda.
Evet.
Anladığım kadarıyla hedefiniz de artık çocuklarınıza.
Tabii onlara bırakmak, ona bırakmak, onu yetiştiriyoruz. Zaman zaman ona teslim ediyoruz. Biz geri plana çekilmeye çalışıyoruz.
Evet, evet, evet. Diyorsunuz yaş artık kemale erdi.
Artık biz tecrübemizi konuşturmaya çalışıyoruz. Onlar da gençliğini.
Evet. Onlara destek oluyorsunuz.
Evet.
Peki. Oğlunuz Onur Bey herhalde e, size ve tüm çalışan ekibinize başarılar diliyorum.
Evet.
Bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı.
Teşekkür ederiz.
İlerleyen zamanda inşallah yeni kuşak, yeni nesillerle röportajlarımıza devam edeceğiz.
İnşallah.
Başarılarınız daim olsun. Çok sağ olun.
İnşallah.